Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Neden okula gitmedin?
Çünkü hastayım.
Ne hastalığın var?
Ne?
Ne hastalığın var? Öksürüyorsun. Ateşi çıktı Miray'ın. Değil mi annem?
Evet.
Şimdi ne yapıyorsun evde?
Uyumayım.
Canın sıkıldı mı evde?
Evet.
Özledin mi okulunu?
Özlemedim.
Özlemedin mi?
Hayır.
Evet, hayır, okulda daha canı sıkılmıyor değil mi? Evde sıkılıyor. Hadi oyun oynuyor Miray. Oo, dağıtmışsın her yeri Miray. Etkinlik mi yapıyordun sen? Yırtma ama anneciğim, yırtma.
Hayır.
Şimdi ama ne saati geldi biliyor musun?
Ne?
Ne olabilir?
Ne olabilir?
Ne saati gelmiş olabilir? Şu an sen hastasın. Ne içeceksin şimdi?
Ne içeceğim?
Şurup. <laughs>
Şurup.
Evet, şurup içeceğim. Hadi ben gidip şurubunu alıp geleyim. Tamam mı? <laughs> Kaçma. Evet, Miray'ın şurubunu aldık. Gerçekten çok acı bir şurup. İçmesi cesaret ister değil mi Miray? Ama Miray hemen içiyor. Yanımıza su da aldık. Gel buraya Miray. Kaçma, gel. Ben kaşığa koyayım şurubu. Miray, hazır mısın? Hazırsın. Hadi bakalım. Gel bakalım buraya, şurubunu içeceksin. Gel bakalım buraya. Gel anneciğim, hadi iç gel. Hadi ama hadi, dökülüyor çabuk. Hadi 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 hadi, saatin kaçıyor. Hadi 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 hadi. Ham diye içiver hemen. Hadi bakalım, herkes görsün kızımı. Aferin. İç iç, suyunu da iç sonra. Biraz acı olduğundan su da içiyoruz değil mi Miray? Aferin sana. Ver bardağını da. Şöyle ben onu götüreyim. Yut ama yut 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 hemen. Bir kere de yut.
Bu su.
Su mu? Aferin sana. Hadi bakayım. Sen oyun oyna. Tamam mı? Göktuğ nerelerde ya? Göktuğ nerede Miray? Göktuğ nerede Miray?
Hadi bakalım.
Git bak bakalım nerede bu kardeşin? Kayboldu mu, ne yaptı? Allah Allah. Nerede bu Göktuğ ya? Nerede ya? Nerede ya? Nerede? Her yerde dağıtmışlar. Ah, burada bir yaramaz var. Burada bir yaramaz var.
Aa! Göktuğ! Merhaba. Göktuğ da hasta biraz öksürüyoruz. Değil mi Göktuğ? Ama o şimdi şurup içmiyor.
Bir balkona gidelim mi arkadaşlar?
Balkonda mı oynayacaksınız?
Evet.
Hadi bakalım balkona koşalım.
Siz de gelin. Siz de gelin arkadaşlar.
Evet, balkona geldik. Ne yapacaksın balkonda Miroş? Oynayacak mısın burada? Hadi oynayayım bakalım. Biz balkonu böyle oyuncak evine çevirdik.
Otursana azıcık.
Oturdum annem.
Ayaklarını uzadım.
Çok güzel. Güneş de geliyor çok güzel camdan.
Ayaklarını uzatsana.
Tamam şöyle oturdum.
Evet, top oynayalım.
Hani bebek falan sallayalım bakalım. Bebek bebek şöyle.
Ay, bir top oynayalım.
Topla mı? Hadi at Allah. <laughs> Hadi ben atıyorum. Yakala. Hoppa. Sena top. Atıyorum yakala.
Ben bunu yıkadım, kurumuş.
Hoppa. Hı. At bakalım. Allah kafama geldi. Hadi atıyorum yakala. Hoppa. Ah gitti topumuz gitti. Al bakalım topumuzu. Miray hadi. Şaşkın Miray. Şunu şöyle ata takalım ya. At şapka takalım ata.
Nerede?
Hadi Miroş videomuzu sonlandıralım şu an. Tamam mı tatlım?
Ay, azıcık daha.
Dur. Kolumda bir şey var.
Azıcık daha birazcık. Azıcık, azıcık daha.
Tam yine çekeriz gün içinde.